Selamun aleyküm hanımlar. Hayırlı bereketli Ramazanlar olsun inşallah. Bugün size daha önce yaptığım pembe bir modelimi büyüterek yaptım. İlk olarak altın sarısı olarak yaptım. Sonradan arasına bordo eklediğim için burası böyle. Sonradan karar verdim bordo eklemesine. Model görüldüğü gibi. Hemen başlayalım yapmaya. Rengimiz yeşil ama ışıktan çok açık bir yeşil gözüküyor. Normalde asker yeşil bildiğimiz. Şimdi ben de kontrol ediyorum. Yani şu yeşilden <laughs> ama bayağı bir açık çıkıyor. Normalde yeşilimiz bu renk. Çok güzel bir yeşil. Çok önceden almıştım bu yazmayı ama yapmadım. Şimdi hemen yapılışıyla başlayalım. Bunu büyüterek yaptım. Pembe bir modeldi. Evet, iğnemi de çıkardım. Şimdi elimi oturtturayım modelimi. Hemen başlayalım yapımıyla. Şimdi bordolarından devam edeceğiz yapmaya. Şimdi arasına 3 atlıyoruz. Bir tane zürafa atlayıp ikinciye batıp buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kirpik yapacağız. Tipik yuvamızı yapıyoruz. İçine 6 tane kirpiğimizi yapıyoruz. Yavaşça yapayım. Şimdi merak etmişsinizdir. Melek Hanım neden oje kullanmadı diye. Nedeni bu. Açıklayayım nedenini. Şimdi sürekli benim tırnaklarım uzun zannediyorsunuz. Benim tırnaklarım uzun değil. En uzun hali bu. Benim kendi tırnak yapım uzun. O nedenle oje sürdüğüm zaman tırnaklarım uzun zannediyorsunuz. Ama tırnaklarım uzun değil. Ya şimdi buna da uzun diyenler olabilir ama kökünden kesmeme gerek yok. Yani bunu niye ben böyle dibinden keseyim ki? Zaten tırnaklarım da yani şöyle göstereyim. Yani en uzun sadece bu küçük tırnağımı çok uzatırım ben tırnak şey olarak. Yani normalde bu kadardır zaten. Yani bu normal bir bana göre tırnaktır ama protez falan zannediyorsunuz ama protez değil. Yani sırf tırnaklarımı göstermek için, tırnak boyumu göstermek için bugün oje kullanmadım. Bugün yüzüğümü de o yüzden biraz daha şatafatlı seçtim böyle. Bu yüzüğü de çok beğenmiştim. Geçen aldığım yeşil gibi o zaman almıştım bu yüzüğümü de. Çok güzel bir yüzük. Şimdi ışık çok parlıyor bu şeyde ya. Yani tam görmüyorsunuz. İçi de yeşil.
Yani ne bileyim, çok aşırı parladı. Normalde yeşil çok aşırı beyaz parlıyor. Belki biraz koyulaştırırım bu videoyu paylaşırken renkte. Yani çünkü rengin güzelliği meydana çıkmıyor. Renk çok güzel. Çok güzel bir asker yeşili. Yani şu yeşil. Ama bizim gördüğümüz bembeyaz bir şey. Yani şeyin bile şunun yeşilleri bile gözükmüyor ışıktan. Şu taşları. Burası bordo, burası yeşil. Her neyse, devam edelim. Çok fazla konuşmayayım. Başladım mı daha susmam çünkü. Oyamıza devam edelim. 4 5 ve 6. 6 idi değil mi? 3, 4, 5, 6. Şimdi bunu normalde devam ettiriyoruz. Ben birazcık geçeyim karşıya. Yani altını böyle başlıyoruz. Böyle gidiyoruz. Sonra ötekinin altı da yeşil çünkü. Bakalım kaç gidiyormuşum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi bu ipliğimi şu anda kesmiyorum. Çünkü üstte bana lazım olacak. Şimdi üstünün bordosunu alıp devam edeceğim. Evet hanımlar, şimdi bordosunu eklemesini göstereyim. 1, 2, 3. Evet, 3, 4.'ye yani şuna batacağız. Eklemeleri sürekli gösteriyorum. Tırnağımızı, pardon, parmağımızı kapatıyoruz. Aynı yerden alttan ve düğümümüzü atıyoruz. Düğümümüzün üstünden düğümlüyoruz. Kesinlikle o zaman açılma olmaz. Net görebiliyorsunuz. İyice sıkıştırıyoruz. Şimdi en sevdiğim yerini yapıyoruz. Ayarlıyoruz, kapatıyoruz. Ve üstüne geri batıyoruz. Bu şekli çok seviyorum. Çok güzel bir şekil. Aynı şekilde bunu geçen göstermiştim. İşte bu modeli büyüterek yaptım. O modeli yaparken bu modelimi yapmıştım. İşte çekmek anca şimdiye nasip oldu.
Böyle döndüre döndüre şimdi yapacağız onu. Şunu hemen keseyim. Elimi oturtturayım tekrar. Kameradan kaymasın. Şimdi döndüre döndüre şimdi aşağı batacağız. 1, 2, 3, yine dördüncüye batacağız. Ayarlayıp batacağız. Bu şekil. Şimdi bunda iki tane ileri gitmişim. Aynı mı devam edeyim diye düşündüm. Çünkü yaparken daha farklı yapmıştım sarıyı. Bordoyu araya kaynak yaptım resmen. O yüzden biraz farklı oldu burası. Yine ben bir tane gideyim. Çünkü ben burada bir üstüne gelmişim, bire batmışım. Yine 3 yapsam, yine 3 yapayım. Yani bunu yaptığım gibi yapayım. Devam ederken şöyle olacak yani. Diyelim sarısı bordosundan devam edecek. Ondan sonra bordosu yine aynı. Yani burası yine burası gibi olacak. İnşallah anlamışsınız anlatmak istediğimi. Yani modelin devamı aynı bunun gibi olacak. Bu çünkü tam oturmuş model. 3, 3. Aynısını yapıyoruz. Aynı burası. Burası da aynı. Şöyle keseceğim şimdi onu yukarıya doğru. Şimdi eklerken de buradan ekleyeceğim bordoyu. O zaman oturacak işte model. Şimdi bordoyu çıkartalım. Buradaki yeşili keseyim mi kesmeyeyim mi, keseyim. Çünkü bu örneği yaparsam buradan devam etmeyeceğim. Başından devam edeceğim. Çünkü kesip yaptım, kesip yaptım. Bunu böyle şey yapılmaz. Şimdi bunu buradan hemen keseyim. Şimdi şuradan ekleyeceğiz onu. Yeşilin üstünde. Kapatıyoruz. Tekrar aynı.
Düğümümüzü atıyoruz. Aynı üstten. İyice sıkıştırıyoruz. Şimdi bir kat daha gidiyoruz bu şeye. Şeyden. Bu şeyin ismini bilmiyorum. Bilen varsa yazabilir mi bana? Yani bu tekniğin. Bu tekniğin ne olduğunu bilmiyorum mesela. Şunu. Aslında şeytan bacağıdır belki de bu da. Çünkü şeytan bacağını da böyle yapıyoruz ama üstüne bir şey. Ha doğru, şeytan bacağı bu. Ama şeytan bacağı bir kere demiştim şeytan bacağı diye de. Bayağı bir niye şeytan bacağı falan diyorsunuz? Ben uydurmadım ya. İsmi öyleydi. Ne yapabilirim? Niye diyorsunuz falan, başka bir ismim, başka bir isim de demişlerdi buna, bir şey bacağı falan diye. Yazar mısınız eğer biliyorsanız bu şeklin ne olduğunu? Ben şeytan bacağı diye biliyorum ama başka yörelerde falan değişiyor herhalde isimler. Şimdi aynı şekilde üstüne de devam edeceğiz. Görüyorsunuz. Aynı küçülte küçülte. Yeni modelimi de sabırsızlanıyorum. Bir fırsatını bulursam onu da çekeceğim. İnşallah. Çok güzel bir model hazırladım. Beni şeyde tanıyorsunuz. Mevlütlük modellerinden tanıyorsunuz. Değil mi? Mevlütlük modeli çünkü çok yapıyordum. Çok güzel modeller çıkartıyordum. Şu an önümde duruyor. Açık göstersem mi size ucundan? Yok, göstermiyorum. Merak edin. <laughs> Merak edin. Cidden böyle muhteşem iki tane. Yani bir tane yaptım da iki rengini yaptım. Aynı şeydeki gibi. Çiçek sepeti modelimdeki gibi. Çok güzel oldu. Şimdi bunu da böyle yapıyoruz. Şimdi üstüne şeylerini yapacağız. Kirpiklerini yapacağız. Bu şekilde. Bunu da devam ettiriyoruz. Şimdi bordosuna geçelim. Evet, bordo ipliğimi de ekledim. Sürekli ekleme göstermeyeyim diye. Şimdi buraya küçük bir zürafa yapıyoruz. İçine hemen iki tane kirpik ekliyoruz. Ah, düğüm yaptım mı? Evet, yapmışım. Bilerekten koyu renkleri seçiyorum. Çünkü sarıda da yine parlayacak. O yüzden arasına bordo ekledim.
Ama sarıya en çok yakışıyor ya bu şey yeşiline, asker yeşiline en çok altın sarısı yakışıyor. Gri de çok yakışıyor ama ben gri daha çok mor tonlarında seviyorum. Pembede, morda. Mesela altın sarısını da yeşilde çok seviyorum. Mavi tonlarında daha çok seviyorum. Altın sarısını işte. Aslında altın sarısı ve gri tonları her şeyde oluyor. Her renkte oluyor. Her renkte güzel gözüküyor ama işte benim sevdiğim, yani gri dedim aklıma direkt mor geliyor. Mor tonları geliyor. Mesela altın sarısı mordu da çok güzel gözüküyor ama bence altın sarısının rengi yeşil en güzel gözüktüğü. Morunki de gri. Yani bu benim tamamen zevkim. Şimdi böyle iki iki yapıp yapıp geçeceğiz. Bitirene kadar yapacağız şimdi. Bu modelden çok güzel havlu modeli çıkar. Havlu. Yani havlu çok güzel olur bundan. Sıralı bir havlu. Bu şimdi hafif potlu olacak. Ütülendiği zaman düzlenen bir model bu. Bu da. Yani yaparken hafif böyle, bu geçenki şeyimde göstermiştim modelimde sizi, hafiften böyle potlu oluyor. Ondan sonra bunu ütülediğimiz zaman dümdüz. Bu o modellerden. Sıralı modeller her zaman çok hafif potlu olacak. Dümdüz böyle sımsıkı olmayacak. Yani böyle şöyle dümdüz olmayacak. Hafif potlu olacak. Yaparken ona çok dikkat edersek oyamız büzüşmez bizim de böyle. Yani tülbent de böyle olmaz oyamız. Yaparken de dikkat etmemiz lazım. Şimdi çok bol olduysa mesela şunlardan biraz sıkıştırıp ayarlayabiliriz. Bu bizim tamamen kendi inisiyatifimizdeki bir şey. Yani kendi ustalığımızdan alakalı bir şey bu. Şimdi bu bakıyorum şimdi mesela biraz şey yaptı diyelim. Çok aşırı potladı mesela. Aşırı, aşırı şey yaptı. Hemen şunları göstereyim. Ne demek istediğimi anlatmak değil de göstersem daha iyi anlarsınız. Şimdi zürafamı çekeceğim ya şimdi. Yapacağım zürafamı. Diyelim biraz daha sıkıştırmak istiyorum bunu. Bunu biraz daha sıkı yapabilirim. O zaman topluyor. Otomatik topluyor zaten. Ama şimdi benim öyle bir ihtiyacım yok. Normal zürafamı el ayarımı bildiğim için normal yapıyorum. Onu oradan toplayabiliriz. Tamamen bizle alakalı bir şey. İşte bunları da yapa yapa zamanla herkes öğrenir. Kimse yani tabiri caizse annesinin karnından öğrenmedi iğne oyasını. Hepimiz bu yollardan geçe geçe öğrendik. Benden çok daha iyileri vardır. Yeni başlayanlar vardır. Yani böyle yapa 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 Biz de bugünlere geldik. Şimdi iğne oyasını ne kadar uzun yıl yaparsan o kadar güzel yaparsın. Yani ne kadar yıl yaptıysan o kadar ustasın demektir. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Ben 16 yıllık bir ustayım. 16-20 yaşında başladım. Biraz geç başladım aslında ben iğne oyasına. Benim işim danteldi. Harika danteller yaparım. Ama hiç yapmıyorum. Hiç elime şu anda iğne oyasından başka hiçbir şey almıyorum. Yani muhteşem örnekler çıkartırdım. Hatta bu tasarladığım gibi kendime şeyler yapmışımdır. Şallar yapmışımdır. Çok güzel keseyim bunu. Çok güzel şal modellerim vardı. Neredeler şu anda bilmiyorum. Uzun zamandır kullanmıyorum. Öncelerden örüp örüp hatta çantalar örerdim kendime. İşte bir şeyler tesadüf olmuyor. Örerdim çantalar kendime. Örgüden, kurdeleden harika çantalar yapmışımdır yani. Böyle ilk zamanlar, o kurslara gittiğim zamanlar 2 yıl kursa gitmiştim. Bu iğne oyasını da kursta öğrendim işte. 3 ay gittik. Bir zürafa çekmesini öğrettiler bize işte 3 ay ne kadar ne öğretebilirseler. Ondan sonra devamını ben kendim getirdim. İşte yaparak yaparak bu zamana kadar geldim. Evlendikten sonra daha çok iğne oyası yapmaya başladım. Kardeşlerimin çeyizlerine yaptım. Ondan sonra devam ettim iğne oyasına. Yani genç kızken o kadar yapmıyordum iğne oyasını. Benim işim danteldi. Harika yastıklarım var, hatta ördüklerim. Şu anda bile göstersem size. Ay şurama yer yapmıştı tığ. Yani beni çok iyi anlarsınız şimdi eğer iğne oyası, tığ yapanlar, tığ yapan hanımlar. Şurama yer yapmıştı. Şurama girerdi. Ay burası kanırdı. Hiç unutmuyorum. Bak o zaman 17, 16, 17 o civarlardayım. Şurama yer yapmıştı. Onun inatla da onu bitireceğim. Göstereceğim size o yaptığım şeyi. Bir dakika. Evet hanımlar, bunu işte o dediğim zamanlarda örmüştüm. Şunlar çok sık iğne. Şunlar. Bunları yaparken şu işte parmağım mahvolmuştu. İşte bunu çok küçük yaşta örmüştüm. O zamanlar modaydı bu yastıklar, dantelli yastıklar. İşte bundan 16-17 sene öncesinden bahsediyorum. Hatta ne 16'sı? 20-25 sene öncesinden bahsediyorum. 16 sene iğne yapmam var. Şu aralar, şuralar çok sık iğneydi. Bundan 6 tane yapmıştım. Şu arkasının şu bir ek yeri var. İşte burayı bayağı bir düşünerek nasıl eklesem de gözükmese falan, bunun püf noktası varmış, bilen bilir bunu. İşte onu da öğrendikten sonra yapmıştım bunu. Şu anda ben bunu evimde kullanıyorum. Şeylerimin üstünde, koltuklarımın üstünde. Bu içini de kendim yaptım. Saten alıp diktim. Buna kendim yaptım bunu yani. Yeşil benim odamın rengine göre ayarladım bunları. Yeşil çok severim. Her yerde belli. Buradaki konseptime de çok uyuyor. Yeşil.
İşte bu yastığı yapmak için bayağı bir uğraşmıştım. Neyse, şimdi konumuza dönelim. Eklemesini göstereyim. Tam bu yaptığımız zürafadan ekliyoruz. Şöyle göstereyim eklemeden. Burayı göstermek için eklemedim. Şimdi buraya bir düğüm atıyoruz hemen. Yukarı çıkıyoruz. Kontürlüyoruz. Şimdi kontürlüyoruz yaptığımız kirpikleri. Alta inmiyoruz. Çünkü alta indiğimiz zaman aşırı şekilde bol oluyor. Onu da denedim. Bir tane yapıp yine şu araya batıyoruz. Hoş olmadı. Öyle deneyerek, yaparak yapıyorum ben modellerimi. Kendim üretiyorum. Hazırda model bulup da alıp yapmıyorum. Karşıdaki kirpiğin içine batıyorum. Yastığımı nasıl buldunuz bu arada? Yorumlarınızı bekliyorum yastığım için. Bayağı bir eski bir modeldir. <laughs> Dediğim gibi bayağı bir küçükken yapmıştım o modelimi. İşte öyle çok güzel danteller örerdim. Şimdi dantelin yüzüne bakmıyorum. İğne oyasından fırsat bulup da işte bir nasip olsa da kızımın çeyizini, belki de ben de aynı şeyle, bana şimdi iğne oyası yaptırıyorlar. Ben de kesin başkasına yaptırırım dantelleri. Ben çeyiz seviyorum, dantel seviyorum. Bazı insanlar sevmiyor. Ben seviyorum. Yani çeyiz olacak kızın. Havlusunda danteli, iğne oyası, şifonu, çemberi, her şey olacak. Benim de bir tane kızım var. Ama benimki daha küçük. Allah nasip kısmet ederse ona çok daha var. Onun da çeyizine güzel şeyler yaparız. Annesinden hatıra kalır. Ben kendi çeyizimi kendim yapmışımdır. Ama kızıma öğreteceğim Allah nasip ederse. Biraz daha büyüsün. Her şeyi öğreteceğim ona. Her şeyi bilsin. İğne oyasını da bilsin. Danteli de bilsin. Bilsin ama isterse yapsın, isterse yapmasın. Bu şekilde ayarlıya ayarlıya gidiyoruz. Elimi açıyorum arada bakın diye. Yani siz de biliyorsanız hanımlar öğretin çocuklarınıza. Yani altın bilezik gibi bir şeydir bu el işleri. Nereden nereye, dediğim gibi 20 yaşında başladım. İşte kızların çeyizine yapıyordum, kız kardeşlerimi. Şimdi bir sayfa açıp herkese gösteriyorum. Herkese yapıyorum. Herkesle paylaşıyorum. Buradan videodan öğrenenler oluyor. Yeni modeller çıkartanlar oluyor. Benim yaptığım modellerden para kazananlar oluyor. Olmuyor mu? Oluyor.
Ben de tabii para kazanıyorum. Ben de emeğimin karşılığını alıyorum çok şükür. Güzel sevgileriniz, çok güzel dilekleriniz oluyor. Çok güzel sevgileriniz, çok güzel. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Her zaman teşekkür ediyorum. Her zaman da edeceğim. Hiçbir zaman büyüyüp de cevap vermemek gibi bir şeyim, herhangi bir sağlık sorunum veyahut sayfamla ilgili bir sorun olmadığı sürece olmaz. Sizlerin beğenileri beni daha çok mutlu ediyor. O zaman daha çok yeni modeller yapmak istiyorum. Daha çok modeller üretmek istiyorum. Şimdi son yapalım. Sonu da şöyle göstereyim modeli. Hafif dediğim gibi böyle olacak. Hafif marul olacak bu. Bu çünkü daha da marul oluyor. Bunu ütülediğimiz zaman şöyle dümdüz bir şey olacak bu. Ütülü halini görüyorsunuz. Şurada. Şimdi son yapayım. Elimi de kaydırmayayım. İpliğim de bitti ama herhalde bunu da bitirir. Evet. Düğme atmama gerek yok. Modeli keseceğim zaten. Şimdi bunu ütüleyip resmini çekeceğim. Resimlerini çekeceğim. Yeni modellerde şöyle bir